Evet millet, kaldığımız yerden devam edeceğim. Hemen Black Rock Canyon'dayız. Devam edeceğiz. Başlatıyorum. Evet, Max kaçışıyor. Hemen burayı büyütüyorum.
I won't survive that.
Hop. Hop. Evet. Şimdi şurayı büyüt. Tekrar. Gel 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 gel. Hop. Hop. Şimdi bunu yukarıya kaldıracağız. Daha doğrusu. Ters oldu, ters oldu, ters oldu, ters oldu. Ters oldu, yapamadık işte. Şimdi bunu kıralım. Hop, gel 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 gel. Hoppala. Evet. Şimdi bu bunu yiyecek. Bu arada burada bir şey vardı ama çaktırmayalım. Bak geldi.
Awesome!
Atla. Tekrar atla. Hop. Atla. Evet, güzel. Lan çık şuraya be. Allah belanı vermesin be Max. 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 Aslan Max. Haydi Max. Oh, atladı. Atla. Zıpla. Aha. Burada bir dalavere var. Bak şimdi göstereceğim size orayı. Şimdi şunu böyle çıkartıyoruz. Tamam tamam. Böyle çık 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 hop.
Now what?
Lan oğlum niye olmadı lan bu?
Lady, soul, say something.
Olmadı, bir dakika bir dakika. Az kalsın gidiyordu bak. Bir.
Oh, I get it.
Yine mi olmadı lan?
Gym, huh?
Heh, oldu bu defa. Şimdi bunu kırıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. O geliyor, buraya kıracak şimdi.
Whoa.
İzle izle, hop kırdı. Atla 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 atla. Gel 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 gel.
Bullseye!
Woohoo! Aşağıya atla dostum. Max. Max. Çıktı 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 çıktı. Yukarı çık lan. Lan oğlum bak, Allah kahretmesin. Ne yapıyoruz oğlum? Buraya çıkacağız. Şuraya atla bir. Ulan bataklık zannettim. Vallahi geberiyordum lan. Şuraya çık çık çık. Çık hop, yüksel yüksel yüksel. Hop atla. Ama orada bir şey var mı? Bakalım. Normalde burada koparılacak bir şey vardı da ben onları kopardığım için tabii çıkmıyor. Şimdi buraya atlayacağız. Hop. Güzel, buradan geçelim bakalım. İnşallah kırılmaz bu. Öyle bir şey olmadı. Hadi geç. Aynı şekilde burası da parçalanır ama burası parçalanacak. Hemen atlamamız lazım. 1, 2, güzel. Atla, zıpla. Oo, burası zor işte. Burası zor işte. Burası çok zor. Burası çok zor. Burası bizi uğraştıracak şimdi bak. İzle. Gör. Şimdi gel buraya.
What should I do?
Gel gel gel. Şimdi bak. Buraya biz bir çıkalım. Tamam mı? Şunu bir atlatacağız şimdi. Gel gel gel. Şekilde tabii. Bir kır bakayım şurayı. Tamam, böyle kırdık. Sonra lan oğlum. Heh. Düşür şuraya, atladı. Tamam mı? Şimdi şöyle getir. Gel buraya lan. Buraya buraya. Kıçını dönme bana. Kıçını dönme. Şişko buraya gel şişko. Şişko.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor lanet pis. Falan kırmamız lazım be. Ne bekliyoruz ki biz? Ondan sonra gelmiyor diye adama laf ediyor. Gelmez tabii. Gel buraya gel gel. Buradayız burada. Oğlum buraya doğru geleceksin. Buraya doğru bak gel. Ha gel buraya gel, beni izle. Beni takip et. Beni takip et pislik. Pis kokoreç gel buraya. Şimdi bak onu nasıl yükselteceğim bak hazır bekletiyorum, tamam mı? Ondan sonra hop yukarı gel buraya. Ha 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 hay. Anında sonra kırıyorum orayı. Ondan sonra ben çıkıyorum.
Nice.
Nice diyor. Sonra atla. Evet şu halata zıpla. Bunu bekleyeceğiz şunu. Pislik gel buraya gel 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 gel. Hop atla. Hop. Çıktım. Çıktım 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 çıktım. Yukarı atlamamız lazım şimdi. Hop atladım. Evet. Ha bak bu da. Şimdi buradan geçelim bir. Karşıya. Kaktüs var yukarıda. O kaktüs orada bir şey yok umarım. Evet yok. Atlayabiliriz galiba. Şimdi. Ölür. Umarım ölmeyiz. Evet ölmedi. Hop atla. Aa, boka benziyor. Ha, buradan çıkacak. Çık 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 çık. Evet güzel. Gel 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 gel. Hızlı olmamız lazım. Daha dik daha hızlı. Aslan Max'le daha iyi sonuçlar elde etmek için Felix'i kurtarmaya gidiyoruz.
Felix, I'm coming to save you.
Felix ooo gidiyordu gidiyordu gidiyordu. Şimdi buradan kayacak. Hop. Kayarken tabi atlamamız lazım. Bir. Oo, burada kaldım. Ha, burada bir olay var. Hemen gösteriyor uzaktan bunu yapacağımız olay. Şimdi ne diyor tabi. Hadi be. Oo, hepsi teker teker yıkılacak bunlar. Bak şimdi iyi izle. Şimdi 1 2.
Now what?
Ha, şöyle yapalım. Şöyle şunu da kır. Ha. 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 Şu. Ha, güzel bir hapşırma oldu bu. Geliyor bak şimdi. Geliyor. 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 Aa, geliyor geliyor. Yıkılacak şimdi bak bak kaçacağım bak bak nasıl kaçacağım bak. 1 2 3 4 5 6 gidiyor. Kırılıyor burası. Umarım düşmeyiz. Atla. Zıpla. Huhu, geçtim. Şimdi hop karşıya hemen. O burası kırılacak, hemen atlamamız lazım. Daha hızlı olmamız lazım. Evet. Şimdi halata tutacağız. Buradan karşıya. Şimdi geliyor bak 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 burada olay var. Allah bismillah. Haydi bismillah Allah. Oo yakaladım vallahi yakaladım. Aa, şimdi burada işte olay çok büyük burada. Olay çok büyük. Şimdi bunu bir aa o güzel oldu bak bu defa yaptık bak. Evet. Şimdi buraya atla. Şimdi buraya atlama. Böyle olmaz yalnız. Bizim burada atlar atlar ya, niye atlamasın ki? Ona göre yapmış adamlar ya. Ah geçtik işte. <laughs> Max işi bitirdi. Max işi bitirdi. Evet kardeşi Felix esir alınmış durumda.
Who are you?
Look at this.
Var ya, sen kimsin diyor.
My eyes watching my world.
Bu arada kavuğum var, onu yiyeyim ben.
And tonight, my spirit will inhabit you.
Evet, gözlerim kendi dünyamda bir şeyler bir şeyler diyor.
<sighs>
Benim dünyam.
Everlasting life. <laughs>
<laughs> Pislik çirkin suratlı hayvan.
Max will take care of you.
Then my beast will take care of Max.
Evet. Evet. Cross artık be. Oha gitti. Max düştü. Max düştü. Max'in daha hızlı olması lazım. Haydi Max. İşi bitir Max. Max buraya gel.
Town is just up ahead.
Buraya gel Max.
Watch your step.
Evet, izleniyormuşuz.
It is now in the hands of Mustachio.
Her yaptığımız hareket izleniyor. O gözler her yerde. O lanet olsun, bu ne? Pis düştük ama. O burayı da yükseltmemiz lazım. Öyle hemen olmaz. Atlayamaz ki. Bu kadar olmaz. Oha. Oo, çık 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 çık. Ah, oldu işte, şimdi oldu. Şimdi oldu. Bu arada evet, tabak var burada, tabağı düşürdüm. Evet, çıkalım.
Max, watch out!
1 2 3.
It is one of Mustacho's henchmen.
Max. Lanet olsun Max, o ne? O ne lan? O ne lan? Kaç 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 kaç. Kaç geliyor. Geliyor ya, Allah belanı versin. Ha, geliyor geliyor. Zıpla. Bak ne oldu pislik. Bunlar hep böyle çok fazla konuşuyor ama sonları kötü oluyor. O ne lan? Ulan! Oo, son anda çekindim bak. Çık çık çık. Güzel. Şimdi evet, buradan geçeceğiz. Allah belanı versin, geliyor. Lan. Lan oğlum, papaz papaz ne şekilsiniz lan siz? Oha. Ay! Tam da üstümde patlayacaktı, Allah kahretsin. Kaçtım. Hop şimdi karşıya atla. Çık çık çık. O pislik aşağıda da var ha. Bak orada, vallahi orada. Pislik orada da. Allah, yakalanacağım vallahi yakalanacağım. Süleyman geliyor. Süleyman geliyor. Süleyman geldi. Sıkıştı Süleyman. Süleyman sıkıştı. Max sıkıştırdı beni. Sıkıştırdı. Şimdi lan şöyle yapsak ya. Kaçmaya ne gerek var Allah'ım ya Rabbim. Sen bana sabır ver. Buraya kırıyor ha. Kırıyor. Kırıyor. Getir şunu. Getir şunu. Çık çık çık. Oo, oo, son anda. Son anda.
You guys are just too slow.
Ha ha ha. Hop. Karşıda ne var acaba? Dur bakayım, atlayayım bir. Oradan gideceğiz de. Bir bok oldu bu. Yukarıda bir şey vardı. Allah belanı. Aa, kafamı ezdi. Kafamı ezdi. Lanet kopa. Abo. Şuraya atla bakayım ne varmış. Şunu bir şöyle. Bu en azından bize zaman kazandırıyor, biliyor musunuz? Ondan. Şöyle oraya atlamamıza bile gerek yok. O kırıncaya kadar biz onu çözmemiz lazım. Hemen. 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 Çık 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 çık. Çık. Atla. Güzel. Şimdi burada karşıya atlayacağım şurada. Bak şurada bir olay var da.
Ha. Orada bir şey var mı? Yok lan. Ben ondan daha önce toplamıştım işte.
Small town.
Wake up. Small town. Hatta Max haydi dostum. Oo, pislikler aşağıda hala bizi izliyor. Acaba bizi yakalayabilirler mi? Ha burada. Oo, orada var. Vallahi var. Şimdi buraya atladık da. Sonra ne olacak? Oo anladım. <laughs> Gel buraya bakayım. Gel gel. Şöyle. 2 3. Hemen bir daha açacağız. Ve daha hızlı atik oldu güzel tabii. Evet çıkın.
You're not too clever.
Ha ne oldu yavrum? Ha yakalayamadın beni ya. Pislik. <laughs> Geber. Hepinizin sonu böyle olacak. Oğlum geri git geri Max. Max atla doğru şuradan. Max. Hop. Hop güzel. Aşağıda bir pislik var da çaktırma. Şimdi buradan geçelim. Gel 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 gel. Bitiyor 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 bitiyor. Evet buradaki bitiyor. Yok bitmiyor.
The forest wall, built to protect the town.
Burası biraz karışık işte. Burası biraz karışık. Burası bayağı bir karışık.
On the other side of that, Mustachio's lands.
Evet. Mustache Dance ne boksa işte. İşte anladınız onu siz. Ben anlayamadım. Benim yok. Yok ben Türkçe bilmek yok. İngilizce yok. Her şey yok. Güzel. Çok güzel. Türkiye çok güzel.
What to do here?
Hadi gel. Gel buraya. Ha, shift'le çekeceğiz bunu. Gel buraya. Çek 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 çek. Tamam. Şunu nasıl değiştirebiliriz yönünü ya? Şöyle kaldırıp. Gel bakayım. Kaldır bakayım şunu. Şöyle. Kır bakayım ne oluyor. Yine aynı şekilde mi? Heh şöyle. Tuttun mu? Kaldır. Allah. Oğlum bir tutamadım lan şunu. Sen nasıl bir insansın ya? Şimdi bunu kırsak. Ne olacak bu? Aa buradan yön değiştirme olay var mı acaba? Dur bakayım itelim. Gel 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 gel. Gel. Yönü değişmiyor mu bunun ya? O zaman şöyle çekeceğiz. Gel gel gel. Heh. Şöyle yapacağız tamam mı? Üstüne çıkacağız bunun. Ondan sonra şöyle. Vay, vay, olmadı olmadı olmadı. Bir daha deneyelim bakalım. Bir daha bir daha bir daha. Olmadı. Buradan kır bakayım şurayı. Kır it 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 it. Tamam yaptın mı? Çık üstüne. Şimdi bunu yükselt. Gel gel. Ah güzel. İşte böyle. Şimdi buradan in. Aşağı doğru sürükle. Şimdi bunu şöyle yap. Hop. Şöyle parabolaya atla. Ondan sonra hop. Lan oğlum bak papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz. Gidiyordu. Gidiyordu hop. Bak şimdi atlayacağız hop. Atladım. Evet burası oldu. Evet burada bir merdiven var. Buradan merdivenden çık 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 çık. Yüksel yüksel. Ardından şuraya çık. Çık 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 çık. Güzel. Çıktık mı? Atla. Zıpla. Hop güzel bu. İşte bu oldu. Şimdi burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız lan? Kalsın şimdi bu. Lazım değil.
Below you lies the Temple Forest, a dangerous But your weapon will gain new powers here.
Lazım değil. Buraya bitirmemiz lazım. Buraya bitirmemiz lazım. Burası zor. Şimdi ne yapacağız lan? Ha, şurada bak ip var bak. Şuraya atlayacağız. Atla. Heh, şuraya atlayalım. Güzel. Ay, kırıldı. Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Ha, buraya atlamamız lazım. Evet. Evet, şunları büyütelim. Güzel. 1 2 ve 3. Şuraya atlasak yeter zaten. Fazlası zarar. Evet, şunu da yükseltelim. Hoppala. Evet. Oraya da çıktık. Güzel. Şimdi atlayalım. Daha hızlı. Daha hızlı olmamız lazım. Max. Daha hızlı. Kardeşin kaçırılıyor. Hadi. Max geliyor. Max geliyor. Max atlayacak. Max. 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 İpten ipe. İpten ipe. Hoplaya zıplaya. Hadi dostum. Hoppala. Hop. Lan oğlum bak gidiyorduk lan. Ay! Lan orada bir şey var. Ya, bir şey yokmuş zaten. Burada bir şey var mı? Bakalım bir şey yap, bir şey shift'e bastım. Bir şey çıkmadı. Evet, burayı da mı bitirdik lan? Bitiyor, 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 bitiyor. Evet, geliyor, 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 bitiyor, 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 bitiyor. Evet. Evet, ikinci bölüme geç. Rus ne demek? Şimdi bunu açıklayın. Tabi burada bir konuşma falan.
Welcome to the forest, Max.
Hoş geldin ormana Max diyor.
You are close to the first holy place on our path.
Seni burada harcayacağım diyor. Evet. Senin işin burada bitti diyor. Ama biz gelecek etapta buraya oynayacağız arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.